Buldum.
Şşt, Alya.
Buldum. Abime sürpriz yapmak için harika bir fikrim var.
Nedir?
Abimin doğum gününde odasını Barbie bebekleriyle süsleyeceğiz. Ne dersiniz?
Bravo Alya, harika bir fikir. Sen kafayı mı yedin?
Teşekkür ederim.
Başka bir şey bul.
Ben çıkıyorum. Pazara gidip orada abim için bir şeyler bakacağım, tamam mı?
İyi fikir.
Tamam. Ben de yukarıdaki hazırlıkları tamamlayacağım.
Ben de sana yardım edeyim.
Hadi.
Nagendra, kahve getirir misin?
Bir dakika. Rocky. Meyve suyu hazırladım. İster misin? Biraz da baharat koyacağım.
Sen uğraşma dayı, Nagendra hazırlar zaten.
Lütfen.
Tamam o zaman, çok ısrar et.
Hemen getiriyorum. Hadi benimle gel.
Sen, sen ne çabuk döndün.
Aa, ben daha gitmedim. İstedikleri bir şey var mı diye soracaktım da.
Bana çok güzel bir parfüm alabilirsin bence.
Olur. Bir şey istiyor mu diye büyük anneme de sorayım.
Mahendra gitti. Rocky'ye mavi sudan içirecek. Rocky o suyu içtikten sonra sizlere ömür. Tüh, beni duydu mu acaba? Bir şey mi istedin?
Aa, büyük anne, abime sürpriz olarak ne almalıyım diye sormak istemiştim de ben.
Düşünüp sana söylerim.
Kahretsin, halam da pazardan bir şey istiyordu. Tamamen unuttum. Şarjım bitmiş. Tam da bitecek zamanı buldu. Amit, telefonunu verir misin lütfen?
Telefonum düzgün çalışmıyor hanımefendi.
Hep aynı şey. Tamam, şurada dursana.
Anne. Anne. Yarın abimin doğum günü. Ben mavi elbisemi giyeceğim.
Kahve elbise mi?
Anne, düzgün taksana şu aleti. Telefon.
Alo?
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 Hala, sen pazardan bir şey istiyordun değil mi?
Kim bu? Dinle. Her kimsen bilmediğim numaradan sipariş vermiyorum ben.
Hala, benim Avni, Avni.
Avni?
Lütfen çabuk söyle. Telefonun şarjı bitti ve sokaktan arıyorum.
Avni burada ve bir de telefonda.
Ne? Alo?
Bizim bir tane Avni'miz var ama
Ne diyorsun? Alo? Hala?
telefonda da bir Avni var.
Aa, hala, sanırım hatlarda sorun var. Tamam, ben şurada konuşurum.
Avni miydi?
Evet.
Ne vardı?
Şivangi yenge. Seninle konuşmak istemiyorum.
Avni? Kimmiş o?
Hala, Avni değil, arkadaşım Shravni arıyormuş. Pazara neden hala gitmediğimi soruyor. Sanırım yine işitme cihazını pek iyi takamamışsın.
Bıktım artık bundan. Hep başka başka şeyler duyuyorum. Telefonu versene. Sen de benimle gel hemen.
Geldim.
Az daha yakalanıyordum. Kurtardım.
Aa!
Pardon.
Avni.
Ne yaptın sen?
Pardon, ben bilmiyordum. Hataydı.
Dayı hiç sorun değil.
Yürürken önüne baksana kızım.
Pardon büyükanne. Abimle önemli bir şey konuşacak. Yürürken kertenkele gördüm. Benim onlardan ne kadar çok korktuğumu bilirsin. Bir dakika.
Avni dikkatli ol.
Özür dilerim büyükanne. Özür dilerim. Özür dilerim abi.
Önemli değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.